Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eş durumuyla alakalı bazı sorularınız oldu. Tayinlerle alakalı biliyorsunuz bu sene değişiklikler var. Bu sene il içi tayinler on üç yirmi Mayıs'ta olacak. İl dışı üç dokuz Haziran'da olacak. Mazeret tayin yani eş, sağlık, engel tayinleri de bir on altı Ağustos arasında olacak. Tabii bu tayinler kimler için geçerli? Ee, şu anda sözleşmeli öğretmen olmayan, yani kadroya geçmiş olan arkadaşlarımızla alakalı geçerli bunlar. Tabii ki bu eş durumu da gene e, kadrodaki e, öğretmen arkadaşlarımızın eş durumuyla alakalı geçerli olan şeyler.
Hı hı.
Şimdi bununla alakalı sorularınıza geçelim. Hocam bu sene üçüncü yılım doluyor. Eş durumu yapabilir miyim? Haziran'da mı, Ağustos'ta mı olacak? Şimdi arkadaşlar, heh, işte e, şey önemli.
Ne zaman dolacak?
Sınır tarihi önemli.
Evet evet.
Sınır tarihinin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ne zaman belli olur İlknur Hocam?
Ne zaman? Bu kılavuzda belli olacak.
Kılavuzda belli olur. Kılavuz ne zaman yayınlanırsa o zaman belli olur arkadaşlar. Diyecek ki bize kılavuzda, önceki yıllara bakabilirsiniz siz de. İşte diyecek ki bize şu tarihten itibaren şu tarihe kadar üç yılını doldurmuş olanlar diyecek mesela.
Evet.
E, dolayısıyla o tarihten e, önceki göreve başlamış olan herkes e, üç yılını doldurmuş olarak e, hani şey yapmış olacak.
Göreve başlayacak.
E, peki hocam şimdi öne çekildi tarihler, bu değişir mi? Asıl hani merak edilen bu.
Ya evet, asıl merak edilen bu zaten. Yani şimdi çok kafalar karıştı.
Hı hı.
Yani şimdi öne çekildi. Acaba o tarihi mi baz alacaklar? Mesela Eylül'de dolduracak arkadaşlar var. Mesela hani Eylül'de göreve başlamış. Eylül'de dolduracak. Böyle olan arkadaşlar var. Bunlar nasıl yapacaklar?
Ama mesela e, çoğunlukla zaten o tarihte olmuyor şeyler, e, tayinler, ama tarih bir sonraki hani ay, ayın ya da ayın sonunu baz alıyor. Hani bu tip bir şey olabilir. Yani bence kimsenin mağdur olmaması adına yine otuz Eylül olacağını umut ediyorum.
Hı hı.
Öyle olacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani bu benim kendi düşüncem.
İnşallah. Hı hı.
Sadece hani benim tahminim.
Evet ya, kimse mağdur olmasın bence de.
Yani hatta ben sana demiştim ya bu ilk yayınlandığı zaman bu üç tayin içinde bence otuz Eylül baz alınsın.
Hani otuz Eylül çok güzel. <laughs> Evet evet.
Böylece hani bu da fixlensin yani mümkünse.
Evet evet.
Bundan sonra herkesin kafa rahat olsun yani.
Hı hı. Ya bu çok karışıyor aslında. Yani hani dediğin gibi bir tarih belirlenip otuz Eylül olabilir, bir Ocak olabilir.
Hı hı.
Hani mesela bir tarih kesinleşse artık hani herkes ona göre bir oh çekip rahat bir şekilde devam etse yoluna güzel olacak yani.
Evet. Ama şu an böyle bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Şu an e, kılavuzu beklemek durumundayız. Hocam sözleşmeli yeni atanan bir öğretmen eş tayin yapabilir mi? Yapamaz arkadaşlar.
Yapamaz.
O e, bir yılını doldurduğunuz zaman eğer iki eş de sözleşmeli öğretmense o zaman sözleşmeli öğretmenlerin eş özrüne başvurabilir. Bir yılını dolduran öğretmen. Bir yıldan önce asla hiçbir eş durumu yok.
Asla. Hı.
Ne var? Mesela yeni atanan öğretmen peki ne yapabilir? Hani en şeyde, yani en kısa zaman. Ben şimdi bugün atandım, ben hangi tayini yapabilirim? Sağlık özrü arkadaşlar.
Hı.
Bunun dışında yapabileceğiniz, yani görevlendirme yapabilirsiniz bir de. O kadar. Yani onun dışında bir şey yok.
Bir de bu şeyde kafaları karıştırıyor. Şimdi bazı arkadaşlar hani atandılar, sözleşmeli olarak göreve başladılar ama üç yılı bitmeden kadroya geçtiler.
Evet.
Hani böyle bir hak verildi.
Ama bak ben onu zaten da o zaman da söylemiştim.
Evet. Hani şimdi biz kadroluyuz.
Aynı şeyler.
Eş durumu isteyemiyor muyuz'a geliyor birazcık olay yani.
Evet, aynı şeyler, aynı e, tayin tarihleri geçerli olacak arkadaşlar. Yani maalesef bu arkadaşlarımızda değişen bir şey yok tayin anlamında. Gene eş durumu için üç sene beklemek zorundalar. Gene e, il içi, il dışı için dört sene beklemek zorundalar. Onların kadroya geçmeleri e, bu tayin haklarını değiştirmedi. E, çünkü kanunla gelen bir şey. Dolayısıyla değişim için kanunda bir değişiklik yapılması gerekir.
Evet.
Hocam mazeret tayininde sözleşmeli öğretmenim eşimle birlikte başvuracağız. Sizce hangi tarih baz alınır? Sözleşmeli öğretmen zaten buna başvuramıyor. Sözleşmeli öğretmenlerin eş durumuna başvurabiliyor. Hocam eş tayininde otuz Eylül'e kadar dahil ederler mi? İnşallah biz de öyle umuyoruz.
İnşallah.
Ben göreve başlayalı iki buçuk sene oldu hocam. üç artı bir kuralı var bizde. Mayıs'ta il içi başvuru yapabilir miyim? Gene dediğim gibi yani inşallah hani umudumuz e, bu yönde, yoksa bir sonraki seneye kalmış oluyor il içi il dışı için.
Evet.
Hocam e, şimdi Haziran'da eşim iller arası tercih yapsa ve çıksa, ben de Ağustos'ta eş durumu yapsam, bana gelmezse eşim iptal edebilir mi? Biz bunu yaptık arkadaşlar.
Evet evet. İptal.
Bu son dört senedir falan var. Yani ne diyor arkadaşınız? Hani mesela ikimiz de İstanbul'daydık İlknur hocanızla. E, tayin olacaktık işte memleketimize. İlk önce ben il dışı tayini istedim. Benim il dışı tayinim çıktı. Ondan sonra ben ilişik kesmedim. Kararnamemle, benim kararnamem çıktı ya, kararnamemle İlknur hocanız eş durumu tayini istedi. Eğer ki çıkmasaydı o zaman ben de iptal edebiliyordum. Çıktı, o zaman ikimiz de ilişik kestik gittik. Yani devlet bize böyle bir hak tanıyor.
Evet.
Son işte bizim herhalde bizim başvurduğumuz sene başladı o hak.
Hmm.
E, son dört senedir beş senedir bu hak var.
Ama çok güzel bir hak. Hani insan kendini böyle bir garantide hissediyor yani.
Evet, kesinlikle olmalı.
Hani böyle bir- hani evet evet.
Bir güvende hissediyor, değil mi?
Bir rahat hissediyorsun.
Yani sonuçta eşle ayrılmamak adına çok daha güzel bir hak diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet evet.
Gene olacaktır bu diye tahmin ediyorum. Gene olacaktır. Şimdi bu tarihlerde arkadaşlar hani mesela göreve şu tarihte başlayın falan filan, bunlar daha belli değil. Yani bu il içi için, işte il dışı için, eş durumu için hani e, tayin isteyeceğiniz tarihler vesaire bunlar olmuş oluyor. Ayrıntılar kılavuzda çıkar arkadaşlar. E, hocam iller arası öne çekildi tercihlerde Haziran puanı da eklenecek mi? Bunu bilmiyoruz. Bunlar ancak kılavuzda çıkacak şeyler gene arkadaşlar. Hocam bu durumda ben il dışı e, gittim. Örneğin eşim mazeret tayini istedi. İl emri gelmezse mecburen ayrı mı kalacağız? Yani dediğim gibi arkadaşlar ayrı kalacağınızı düşünmüyorum. Muhtemelen hak tanınacaktır. E, il dışı tayini çıkanın işte eşi eş durumu çıkmazsa e, şey verilecektir diye.
Evet.
Yani bir diğer yandan da İl emrinin yine verileceğini tahmin ediyorum. Ee, geçen sene de verildi, önceki sene de verildi. İl emrinin gene verileceğini düşünüyorum ben.
Ee, hocam ben sizin bu konuyla ilgili videolarınızı izledim aslında. Yazın evleneceğiz ve eşim İstanbul'da, oraya tayin istiyorum. İkimiz de kadroluyuz. Ancak üç senemiz dolmadı. Anladığım kadarıyla eş durumu yapamıyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, üç sene dolmadan yapamıyorsunuz. İl emri gelir mi hocam? Ben geleceğini düşünüyorum. Ee, hocam iki bin yirmi iki Şubat'ta göreve başladım. Kadroya geçtik ve zorunlu hizmetimiz kalktı. Bu tayinlerde başvuru yapabiliyor muyum? İl içi, il dışı?
Yok, yapamıyorsun.
Maalesef arkadaşlar. Ee, hala aynı sizin için. dört sene il içi, il dışı için geçer isteniyor. Ee, eş durum için de üç sene isteniyor. iki bin yirmi atamasıyım. Eş durumu olmadan il dışı tayini isteyebilir miyim? De, dediğim gibi sınır tarihleri önemli arkadaşlar. Bunlar kesin tarihler mi İlknur Hocam?
Yok, kesin tarihler değil.
Olur mu? <laughs> Yayınlandı Milli Eğitim tarafından. Hani bu şeyler il içi şu tarihte, il dışı şu tarihte, eş durumu şu tarihte olacak şekilde bunlar yayınlandı.
He, onlar yayınlandı.
Bunlar kesin tarihler.
He, ben hani böyle otuz Eylül'ü mü kesin tarihler mi?
Yani o otuz Eylül olayı, yani sınır tarihi olayı kesin tarih değil.
Evet.
Onlar belli değil arkadaşlar.
Evet.
Henüz sınır tarihler belli değil. Ee, hocam etraftan duyuyoruz başvuru tarihinin son günü baz alınacak falan diyorlar. E, bu henüz belli değil arkadaşlar. Hepsi dedikodu. Bizim tahminimiz de henüz bir tahmin yani sadece. E, hocam ben zaten adayım, tercih yapamam değil mi? Tercih yapamazsınız arkadaşlar. Hocam K P S S mantığıyla mı oluyor bu? Kontenjan falan veriliyor değil mi? Bu arkadaşımız işin çok başında belli ki.
<laughs>
Evet, bir kontenjan veriliyor. Sizin hizmet puanınıza göre tercih yapıyorsunuz, tercih yapıyorsunuz ve hizmet puanınıza göre e, sıralama yapılıyor.
Evet.
İstediğiniz yerler çıkıyor, çıkmıyor. Böyle bir e, tayin sistemi var. E, hocam biz ikimiz de yeni atandık, sözleşmeli aday öğretmeniz. Yani sizler arkadaşlar bir seneniz dolunca sözleşmeli eş durumu yapabileceksiniz. Eğer aynı ildeyseniz bu durumda bir sene dolmasına gerek yok. Görevlendirme isteyebilirsiniz. Gidip konuşabilirsiniz. Bunlar yapılabilir. Ee, hocam her yıl Şubat'ta da mutlaka eş durumu yapılıyor değil mi? Evet, yapılıyor arkadaşlar. Senede iki kez eş durumu oluyor. Ee, hocam bu durum Eylül'de atananları etkiler mi eş durum yapmak için? Eylül'de yeni atananlar için daha çok var arkadaşlar. Yani onların daha önlerinde çok uzun bir zaman var. Hocam kadroya geçenler için umut var mı? Yani bunu bilemeyiz arkadaşlar ama ben düşük görüyorum. Hocam yüksek lisans yaptığım ili tayin isteyebilir miyim? Hayır arkadaşlar. Bizde eğitim e, özrü tayini diye bir şey yok maalesef.
Özür
Ben yüksek lisans yaptım, doktora yaptım. Hiçbirinde tayin isteyemedim.
<laughs>
<laughs> Eğitim yaptığım ile. Evet, e, durum bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere gidersiniz. E, durum böyle. Evet, var mı ekleyeceğim şey hocam?
İnşallah. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. İstedikleri yerlere giderler.
Evet.
Yani zor bir durum gerçekten. Ama sonu güzel olacak, öyle düşün.
Evet, inşallah.
<laughs>
E, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.